Selamlar arkadaşlar. Şimdi biz taksideyiz. İki Gürcü, iki Türk. Şahin'i başka bir arabada götürüyorlar. Sinan'la ben bu arabadayım. Dört kişi yoldayız.
Şeymiş gibi yapalım mı?
Aynen.
O sıkıntı çıkar.
Ortalama ve yirmi yirmi beş dakika kadar oldu yola çıkalı. Şimdi bir geri bölgede bir yere gidiyoruz. Ondan sonra yine açarım ben kamera. Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Manzarayı hiç göstermeyeyim size daha fazla. Burası buranın tuvaleti. Şurası da geldiğimiz evler. Sıkıntılı. Sinan Bey, ne yapıyorsunuz?
Yer var mı içeride oturmaya?
Nerede vardır yer içeri? Ulan burası çöker kafamıza. Kafamıza çöker burası. Şuraya baksana. Böyle bir yerdeyiz. Buradan da kurtulacağız gibi gözüküyor birader. Evet arkadaşlar, böyle bir yerdeyiz.
Yürümeden gideriz işte oradan fazla.
Her taraf insan dolu.
Ya patates almış yani çok fazla mı patates?
Bekliyoruz. Nasıl diyeyim? on beş metrekarelik bir derme çatma bir yerin içinde rahat bir elli kişi var. Böyle bir yer. Buradan artık sınıra gideceğiz ama kaçta gideceğiz hiç bilmiyorum. Şimdi böyle bir yerdeyiz. Dediğim gibi on beş metrekare yere elli kişi falan girdik. Şöyle bir yer. Şöyle ben oturdum, Sinan buralarda. Bekliyoruz. Herhalde herkes toplayıp akşam götürecekler diye düşünüyorum. Şu anda her millette insan var burada. Çok rahat herkes. Ama baya bir aksiyon yaşadık yolda. Herhalde dedim uçurumdan falan uçacağız arabayla ama Allah'tan sağ salim geldik. Sınırıma, sınıra sanırım iki kilometre falan bir uzaklıktayız. iki üç kilometre falan uzaklıkta. Bekletiyorlar şu anda. Bir de sınır tarafında bir orman yangını var. O bizim işi etkiler mi etkilemez mi onu da bilmiyorum. Buraya kadar sağ salim geldik. İnşallah sağ salim de geçeriz diyor. Dua edin arkadaşlar, dua edin.
Az kaldı. Şu anda dünyanın en tehlikeli yerindeyiz belki de. Gördüğünüz gibi hijyen on numara. Her tarafta böcekler. Yolda gelirken her tarafta otomatik silahla bekleyen adamlar. Çıkacağız ama az kaldı. Beklemeye devam. Muhtemelen bizi akşam götürecekler dediğim gibi. Akşama kadar burada ölmezsek gideceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle bir yerdeyiz. Tamamen bir kartel bölgesi burası. Şu yoldan geldik. Belki yirmi metrede otuz metrede bir silahlı adamlar bekliyordu her tarafta. Burada polis gelir diye bir korkum yok. Çünkü buraya polis çıkmaz. Ondan eminim. Tek sıkıntı şu anda yolda yakalanmak. Çünkü Şahin yolda yakalanmıştı sınıra giderken. Bekliyoruz, akşam bekleyeceğiz sanırım.
Ama abi yakalarlarsa abi Tabasco'ya gider. yetmiş, yetmiş daha sürüyor.
Evet abi. Şu anda Amerika topraklarına girmiş bulunuyoruz. Sinan Bey. İki tane de küçük misafirimiz var böyle. Onları da taşıyoruz. <laughs> Bu da Azerbaycanlı kardeşimiz. Onun çocuklarıyla beraber geldik. Ama bitirdik yani şükür. Nerede Diyarbakırlı kardeşlerimiz var? Diyarbakırlı kardeşler var. Ali burada. Ali. Aman Ali. Ali'nin maşallahı var ya. Vay. Öldük arkadaşlar, öldük. Evet abi. Meksika sınırına kadar polis yakalamasın diye geliyorduk. Şimdi de polis bizi bulsun diye <laughs> ışıkları, flaşları hepsini açtık. Vay. Şükür ya, Allah'a bin şükür. Bitti yani. Şimdi muhtemelen kampa gireceğiz zaten. Siz bu videoyu izlediğinizde ben çoktan kamptan çıkmış olurum. Allah'ın izniyle. Daha ne kadar yürüyeceğiz hiç kimse bilmiyor. Bizi sınıra kadar getirdiler, oradan geçirdiler. Onun haricinde kimse nereye gidiyoruz, ne ediyoruz bilmiyor. Sadece dümdüz gidiyoruz.
Şu küçük çocuk Ali cin gibi ya. Şu küçük kız da Nilüfer. Azeri kardeşlerimiz. Bunların babaları sekiz ay önce gitmiş Amerika'ya. Şimdi para kazanmış, onları yanına aldırıyor. Biz de yardımcı olduk. Bu çocukları taşımasına, kadının yazık tek başına. Çok zor o uçurumlardan, kayalardan geçmek falan. Çok zor yani, imkansızdı tek başına başarması. Aslında birkaç çantası vardı da onları attık yolda. Çünkü şu imkansız yani. Bakalım Ali.
Korkma sönmez bu şafak. Darda yüzen al sancak. Sönmeden yurdu bunun üstünde tüten olacak. O benim milletimin yıldızıdır. Parlar en çok o benim. Bir o benim milletimindir. Ancak çatma kurban olayım.
Aferin lan Ali. <laughs> Ali bizim Azerbaycanlı kardeşimiz. Babası Azerbaycan'da oraya şey, babası Amerika'da oraya gidiyorlar. Nilüfer'le birlikte.
Water, water, little bit.
Evet Ali, şampiyon kim olacak?
Hamza Bey. Ha?
Little bit.
Hamza Bey nasılsınız?
Hangi şampiyon? Ee, ne şampiyonu? Milyon tane şampiyon
Sınırdan geçmek nasıl bir his?
on numara, artık Amerika'ya adım atmış bulunmaktayız.
Artık Amerikalıyız değil mi abi?
Aynen öyle.
Harika.
C B B, C B P onla geçtik biz. One'la değil.
Q B B on'la geçtik. Van'ı vermediler bize, <laughs> on'la geçtik.
England, America.
<laughs>
Ali artık Alex oldu.
Ay ay.
Sen Abraham.
Nilüfer koştura koştura gidiyor artık.
Sen Abraham.
Evet.
Abraham.
Nilüfer.
Ben Abraham oldum.
<laughs>
Nilüfer, Nilüfer Kılıçdaroğlu.
Nilüfer Kılıçdaroğlu mu? O nereden çıktı lan?
Amerika'da.
Sinan burada. Ne hissediyorsunuz?
Ben adamı değiştirmeyeceğim abi.
Ver.
Sinan burada mı kalacak?
Sinan olarak
Ver
Ben Sinan.
devam.
bakalım ben.
Nilüfer gel şuraya vallahi.
Ver bakalım sen de bir kameradan gözük abi ya. Hamza abi ya.
Ah be abi, şu halimize baksana.
Ya.
Dudaklarım kurudu, nefes alamıyorum.
Birazdan su bulacağız abi inşallah.
Ya o kadar çok sigara içmenin şeyini çekiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Cezasıdır.
Evet, Şahin
Sigara içmeyin.
Ya bu suyu içerim, kralımı
ikinci de.
Ha.
tanımam.
Şahin ikinci de hemen.
Aynen.
Kralımı tanımam, bu suyu içerim. Bu saatten sonra
Abi
<laughs> Çekmeyin lan.
çek çek abi.
<laughs> Ay, süper oldu.
Az kaldı abi, az kaldı.
sen biraz ağız ve kurulumunu yapıyorum.
Şükür ya. Şükür. Benim şeyde hala biraz motorda su olması lazım abi. Bakarız birazdan ufak ufak yudumlarız.
Olur olur, içeriz. Biraz daha bir gidelim. Daha ne kadar gideceğimizi de bilmiyoruz yani.
Şimdi ben şey buradan bir rota oluştur diyeceğim. Oluşturamam. Ee, aa oluşturur.
Ali en büyük Fenerbahçe'de.
Yok.
Komple baba.
De lan.
En büyük Beşiktaş.
En büyük Galatasaray.
Ne Beşiktaş'ı? Fenerbahçe.
Abla baksana, Uber geliyor mu buraya?
He ya.
yirmi bir dakika. Bak.
Kaç dakika?
Ciddiyim ha, gelelim belli olmaz.
yirmi bir dakika.
yirmi bir dakika sonra orada mıyız?
Evet, yirmi bir dakika yürüme oradayız abi.
Hadi bakalım.
Şehir merkezi mi?
Aa, bak bak şey yola.
Abi şey var mı peki?
Ana yola.
Dere mere var mı orada bakkal makkal?
Ya orada şurada bir ufak e, gölet gibi bir yer var ama.
Abi oraya su içelim ya.
Ya o güvenemezsin kardeşim burada.
Abi ne olacak? Boklu su içerim ben şimdi ya.
Lan e, sen o iç ondan sonra
İçilmez abi. Ya kalmış şurada yirmi dakika.
Ama ben suya dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Nilüfer bak bakayım bana. Nasılsın?
Çocuklara söyledim mi abla? Çocuklara su veriyorum.
İyisin.
Sen de bir takip edecek misin beni YouTube'da?
Sende su kaldı mı abla? Yok değil mi?
Aferin sana.
Ver çocuklara içsin abi. Çocuklara ver.
Ha, yudumlasın abi.
Çocuklar daha önemli.
Azıcık için. iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nı kim alır sence?
Ben içtim abi önce abla. İçtim içtim.
iki bin yirmi altıyı mı?
Aha.
Türkiye'den başka kim alacak ya?
Türkiye yok ki.
Olsun olur.
World Cup.
Olsun.
Euro Cup'ı biz kazanacağız değil mi Ali?
Olmasa da biz Türkiye olarak alacağız Ali. Ama bu Avrupa Kupası'nda bayağı iddialıyız.
Yok, Uber yok çocuklar.
Uber gelmiyormuşum buraya. Eyvah eyvah.
Hadi hadi kapı kapat kapat tamam şey yapma. <laughs> Bir şey bir şansını kurtar abi.
Ha, ne oldu?
World Cup'ı bence ne olacak?
Boşa mı gitti param?
Brezilya veya Portekiz olacak bugün.
Ve yolda neye rast geldik arkadaşlar? Yılan.
Snake, snake. Perigo, perigo.
<laughs> Amerika'da direkt yılana rast geldik. Ana, anan çıngıraklı yılanlar.
Neredesin?
Çıngıraklı yılan. Yolun ortasında, gel buraya. Oğlum dikkat edin bak.
Abi benim alayım mı? Yılan.
Evet arkadaşlar, kamptan çıktık. Ortalama on saat kampta kaldık. Anca kamptan çıkabildik. Sinan'la Şahin de yanımda. Sinan kardeşim, senden bu arada özür diliyorum.
Ne için abi?
Çünkü siz şebekeymişsiniz.
Allah Allah.
<laughs> Bana bulaşan o çocukları var, onlar o çocuklar var yani.
Bizden olsa olsa Turkcell, Vodafone, ee, başka ne var?
<laughs>
Avea şebekesi olur herhalde.
İşte benim yanımda olduğunuz için artık size de bulaşıyorlar. Hakkınızı helal edin valla. Çıkıyor böyleler biler, yapacak bir şey yok.
Gelsinler, bulaşsınlar abi, sıkıntı yok.
Neyse arkadaşlar, biz çıktık kamptan. Şimdi burada bir otel var, oteldeyiz. İki gün burada ücretsiz konaklama hakkı veriyorlar.
Ramada Otel.
Ramada Otel. İki gün ücretsiz konaklama hakkı veriyorlar. Ya iki günü dolduracağız ya da yarın çıkıp gideceğiz. Bunun şu anda düşüncesindeyiz. Daha yeni telefonu elime alabildim. Çok fazla mesaj gelmiş. Daha Instagram'a hiç bakmadım. En son gördüğümde yetmiş küsur tane mesaj yazıyordu. Hiç bakamadım. Sadece e, YouTube yorumlarına biraz şey yaptım. Cevaplar verdim. Bir de e, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben bugüne kadar hep sizden rica ettim. Başkaları hakkında yorumlar yapmayın diye sizden rica ettim. Siz de yapmadınız, sağ olun. Ama ben karşı taraftan aynı saygıyı görmedim. Hala bana e, küfür ettirmeye, hakaret ettirmeye yorumlarında devam ediyor. Hiç kimsenin ismini vermiyorum. İstediğiniz kişiye istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir tanesini bile silmeyeceğim. Bugüne kadar hepsini siliyordum. Bundan sonra hiç, hiçbir tanesini silmeyeceğim. Çünkü aynı saygıyı, aynı şeyi görmedim. Hala uğraşmaya devam ediyorlar. Uğraşsınlar. Ben hedefime ulaştım.
Diyorlardı Sao Paulo'dan ayrılamaz. Diyorlardı Brezilya'dan ayrılamaz. Diyorlardı Peru onu almaz. Kolombiya'da gözaltına kaldığında dediler ki buraya kadar işte onun gideceği yer. Dönecek götünü gelecek dediler. El Salvador'dan sonra gidemez dediler. Guatemala'da parası biter gitmez dediler. Sağ olsunlar Metin abi zaten hepsine destek çıktı. Hiç parasız kalmadım. YouTube'dan güzel destekler aldım. Allah razı olsun arkadaşlardan. Meksika'ya giremez dediler. Girdik. Meksika'da dediler e, sınır polislerine mail attık. Hiç adam yazmış bir de bir sayfa yazmış ya bana. Hiç üşenmedim diye sınır e, polislerine mail attım. Gümrük polislerine mail attım. Amerika sınırına mail attım. Oraya mail attım. Buraya mail attım. Sen insanları Amerika'ya götürmek için böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Tek yaptığım şey insanlara iyilik yapmak, parası gitmesin diye. Kimseden tek kuruş para almadım bu konuda. Bir sürü mailler, mailler attım dedi. Senin dedi oraya gitme imkanın yok. Gittim. Şimdi oradayım. Şimdi de yazmış. Bugüne kadar çektiği video, videolar onu dört beş defa deport etmeye yeter. Göreceğiz onun da gününü falan filan. Tedavi şart, tedavi. Tedavi olman şart. Üzülüyorum. Ama dediğim gibi bugüne kadar demiştim size, rica etmiştim kimse hakkında bir şey yazmayın diye. Arkadaşlar istediğiniz kim varsa ne istiyorsanız yazabilirsiniz hakkında. Çünkü aynı saygıyı ben karşı taraftan görmedim. Her gün videoların altında bana hakaret ettirmeye devam ediyor. Ve hakaret etmeye de devam ediyorlar. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Hiç umurumda değil. Benim bundan sonra yapmam gereken tek şey çalışmak. Oğlumu yanıma almak. Bu hedefler hep böyle adım adımdı. Büyük bir adımını gerçekleştirdim. Amerika'ya geldim. Şimdi burada ilk hedef borcumu ödeyip ondan sonra oğlumu yanıma alıp işime gücüme bakmak.
Bitmiş, bunun yapışkanı bitmiş. O daha yapışmaz. Bak düştü. Bye bye.
İtle köpekle uğraşacak pek vaktim olmaz artık bundan sonra. Sadece işime gücüme bakacağım.
Vallahi az önce dağıtmışlar buraya. Ben de geldim dedim hala
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
bir de
Yarın görüşmek üzere.
zaten söyledim.